Merhaba, ben Fikret Cantürk. Yiyecek İçecek Hizmetleri Öğretmeniyim. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Dünyamızın karşı karşıya kaldığı sorunları çözmede şüphesiz en önemli araç eğitimdir. Öğrencilerimizi geleceğe hazırlarken onları küresel sorunların farkında bireyler olmasını ve bunlara çözümler üreten bireyler olmasını sağlayabiliriz. İnsan nüfusunun hızlı bir şekilde arttığı, kaynak tüketiminin yoğun yaşandığı günümüzde, sınırsız insan ihtiyaçlarının sınırlı kaynaklarla nasıl karşılanacağı en önemli güncel sorunlardan biridir. Sorunlu üretim ve tüketim, temelde sınırsız insan ihtiyaçlarının sınırlı kaynaklarla nasıl karşılanacağı sorusuna dayanmaktadır. Tüketim ve üretim ilişkisini sürdürülebilir bir bakış açısıyla ele alınmasını sağlamaktadır. Bu bakış açısıyla yirminci yüzyılın sonlarından itibaren daha sıklıkla karşılaşsak da, sürdürülebilir kalkınmayla birlikte sorunlu üretim ve tüketim gibi kavramların ihtiyaçların karşılanabilirliğinin devamı için yaşamsal önem taşıdığı gerçeğiyle giderek önem kazanmaktadır. Bu bilinçle öğrencilerimizle beraber gıda atıklarını değerlendirebilmek için bir proje gerçekleştirdik. Bu proje ile gıda atıklarını sıfıra indirmeyi amaçladık. Okulumuzda Milli Eğitim Bakanlığı Taşımalı Eğitim Yemek Hizmetleri Protokolü gereği günlük iki bin sekiz yüz porsiyon yemek üretimi gerçekleşmektedir. Yemek üretimi sürecinde ön hazırlıklarda sebzelerin kabuk ve yaprak kısımları atılmaktadır. Oysa ki bu kabuklar besin değeri açısından çok zengindirler. Öğrencilerimizle beraber bu sebze kabuklarından yemeklerde kullanabileceğimiz bir çeşni elde ettik. Bu proje ile elde ettiğimiz ürünü sürdürülebilir hale getirip yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Projemizde sebze yemeklerinin ön hazırlığında kullanılmayan kabuk ve yaprak kısımları tekrar ayıklanıp temizleniyor. Temizlenen kabuk ve yapraklar sanayi tipi öğütücü blender ile daha ufak parçalara ayrılıyor. Gerekli görüldüğü durumlarda içerisine aroma vermek amacıyla sarımsak, kereviz yaprağı, nane, kekik ve maydanoz gibi sebzeler ekleniyor. Blender'da öğütülen parçaların ilk olarak fazla suyu süzdürülüyor ve fırın tepsisine yayılıyor. seksen derecede sekiz on saat kadar fırında kurutuluyor. Sonra tekrar öğütücü blenderdan geçirilerek ince toz haline getiriliyor ve yemeklik çeşni elde ediliyor. Bu proje ile öğrencilerimiz hem gıda atıklarını değerlendirip israfı önlüyorlar, hem de gıda atıklarını azaltarak sıfır atık bilincine sahip oluyorlar. Her atık çöp değildir.